Herkese merhabalar, ben diyetisyen Pınar Dağhan Bayram. Eğer Instagram hesabımdan da beni takip ediyorsanız orada da karın yağlarına karşı ne kadar büyük bir savaş açtığımı görmüş olmalısınız. Peki neden karın yağlarını eritmek bu kadar önemli? Bu videoda hem karın yağlarının risk açtığı hastalıkları konuşacağız. Hem karın yağlarını eritmek için hangi besinler önemli, hangi besinler karın yağlarını eritiyor? Bunları konuşacağız. Hangi besinlerden uzak durmalıyız? Hepsini bu videoda tek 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 ele alacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak sizinle karın çevresindeki yağların neden bu kadar riskli olduğu konusunda sohbet etmek istiyorum. Karın yağları dediğimiz olay aslında tamamen abdominal bölge dediğimiz kısımda yer alıyor ve bu abdominal bölgede bizim daha çok hayati organlarımız yer alıyor. Özellikle karaciğer bu bölgede olmasından mütevellit ve insülin hormonunun buradan salgılanmasıyla birlikte insülin direncine direkt davetiye çıkarıyor. Dikkat ederseniz diyabetli kişilerin veya insülin direnci olan kişilerin göbek çevresi daha kalın, alt kısımları yani bacak ve kalça kısımları ise daha incedir. Bunun en büyük sebebi ise insülin direncine bağlı olarak orada yağlanmanın artış göstermesi veya işte diyabete bağlı olarak oradaki yağlanmanın artış göstermesi. Peki biz insülin direncini neden bu kadar önemsiyoruz? Bunu anlattığım videoda sayfamda mevcut. Eğer başarabilirsem buraya kısa yolunu da eklerim. Mutlaka onu da inceleyin. Çünkü insülin direnci artık halk arasında çok fazla kullanıldığı için normal bir hastalıkmış gibi gözüküyor ama maalesef ki öyle değil. Metabolik sendrom dediğimiz hastalık durumuna neden oluyor ve metabolik sendrom tansiyon, kardiyovasküler hastalıklar, sindirim problemleri ve daha nicesi sayabileceğim hastalıklara risk faktörü olarak ilk sırada yer alıyor. İnsülin direncinde en önemli nokta bel çevresinin inceliği. Kadınlarda 80 ve üzeri riskli kabul ediliyor. Erkeklerde de 94 santim ve üzeri riskli kabul ediliyor. Hemen evde bir mezura varsa alın ve bel çevrenizi bir ölçün. En dışta kalan kısmınızı bir ölçün. Eğer kadınlar için konuşuyorum, 88'in üstüyse lütfen acilen diyet, spor programına başlayın. Eğer erkeklerde de 102 santimin üzerindeyse siz de aynı şekilde hemen diyet spor programına başlamanızı öneriyorum. Çünkü abdominal olarak obezsiniz. Yani kilonuz normal sınırlar arasında olabilir. Beden kitle indeksiniz de normal sınırlar arasında olabilir ama bu burada yazacağım rakamlardan yukarıysa eğer santimleriniz, siz abdominal obezsiniz ve kardiyovasküler hastalıklar, diyabet, yüksek tansiyon gibi hastalıklar riskini taşıyorsunuz. Lütfen bu kısmı önemseyin diyorum. Şimdi sizinle karın yağlarını hangi besinler eritiyor bunun üzerine konuşacağız. Öncelikle sağlıklı beslenmemiz şart. Lütfen bunu unutmayın. Zaten burada söyleyeceğim besinler de genelde sağlıklı beslenmenin bel kemiğini oluşturan besinler. Sadece ufak püf noktalarıyla bu besinleri tüketimini arttırarak ya da onun muadillerini onun yerine başka birini bularak olabildiğince bu şekilde beslenmeye özen gösterirseniz karın bölgesindeki yağların hızlı bir şekilde eridiğini göreceksiniz. O zaman besinlerimizi saymaya başlayalım.
İlk besin öğemiz olmazsa olmaz yumurta. Yaz aylarında yemesi bir tık zor olabilir ama olabildiğince baharatlardan yardım alabilirsiniz. Omletin içine birazcık süt katarak kokusunu baskılayabilirsiniz. Peki yumurta neden bu kadar önemli? Okul zamanımızda da bize hep şu öğretildi. Yumurta anne sütünden sonra %100 vücudumuza yarar sağlayan, yani biyo yararlılığı %100 olan tek besin. Bu yüzden yumurtaya olabildiğince önem veriyoruz. Kas yapımını destekliyor çünkü mükemmel bir protein dengesine sahip. Kaliteli proteinden zengin, kaliteli yağları da var. O yüzden sadece beyazını yiyip sarısını bırakmayın. Sarısı sadece yağ değil. Onun içinde de almamız gereken amino asitler var. Bunu unutmayın. Tok tutma özelliğini de zaten herkes tarafından biliniyor. Hatta bir araştırmaya göre kahvaltıda 2 adet yumurta ve bir dilim ekmekle kahvaltı yapan kişilerin gün içerisinde 400 kalori daha az aldığı saptanmış. O yüzden yumurtayı yabana atmayın diyorum. İkinci şahane besinimiz ise badem. Badem listelerimin benim her zaman baş tacıdır ve diğer yağlı tohumlar. Peki neden bu kadar önemliler? Bu kadar önemli olmasının sebebi içerisinde karbonhidrat, protein ve yağ dengesinin yağ yakım metabolizmasına destek sağlaması. Diğer bir önemli yapan kısım ise vitamin ve mineral bakımından çok zenginler ve bu da enerji metabolizmasına katılıp enerji harcamasını da aktifleyip hızlandırıyor. O yüzden bence listelerinizi koymanız gereken ürünlerin ikinci sırasında olarak listeye giriş yapıyor. Üçüncü besinimiz fasulye. Fasulye bizim için çok basit bir besinmiş gibi gözükebilir. Çünkü Türk mutfağının neredeyse haftada bir kez pişirilebilen yemeklerinden kendisi. Bu fasulye taze fasulye değil, kuru fasulyegiller. Yani bu barbunya olabilir, Meksika fasulyesi olabilir ve benzeri ve benzeri. Fasulyenin çeşit çeşitleri var zaten. Peki bu fasulye neden bu kadar önemli? Yapılan bir araştırmaya göre 8 haftalık fasulye bakımından zengin bir diyetle beslenen kişilerin vücut kolesterol miktarları ve metabolik hızları ölçülüyor ve bakıyorlar ki fasulyeden daha fakir bir beslenen diğer gruba göre vücut kolesterol miktarları daha düşük, yağ yakım metabolizmaları daha hızlı bir şekilde çalışıyor, metabolik hızları daha yüksek, kan basınçları daha düşük şeklinde gözlemleniyor. O yüzden fasulyeyi lütfen beslenmenize ekleyin derim ben. Dördüncü besinimiz süt ürünleri. Sütten yana değil de kefir ve yoğurttan yana hakkınızı kullanırsanız daha fazla fayda görürsünüz. Bunun en büyük sebebi ise fermente ürünlerin bağırsaklarımızı daha güzel çalıştırdığı için orada şişkinlik de yapmayacağı için ekstra bir şişkinlik görüntüsünü de tabii ki istemiyoruz. Peki neden süt ürünleri yağ yakımını destekliyor? İlk olarak çok güzel bir kalsiyum kaynağı ve kalsiyum kaynağı da tıpkı diğer minerallerde olduğu gibi enerji metabolizmasına katılıyor ve enerji metabolizmasına katılıp yağ yakımını destekliyor. Diğer önemli yapan kısım ise protein ve karbonhidrat dengesi.
Bu protein ve karbonhidrat dengesi sayesinde de muhteşem bir yağ yakımı özelliği gösteriyor. Diğer 5. besinimize geçiyoruz. Yulaf kepeği, ki siz de artık aşinasınız yulaf kepeğine çünkü sağlıklı beslenmenin neredeyse merkezine konmuş durumda. Peki neden yulaf kepeği bu kadar önemli? Yulaf kepeği diğer tahıl gruplarına göre daha fazla çözünür posa içeriyor. Bu da şu demek, çözünür posa daha az kalori demek, daha uzun tokluk demek ve güzel çalışan bir bağırsak sistemi demek. O yüzden yulaf kepeği bizim için önemli. Diğer önemli kılan kısım ise yine aynı şekilde protein karbonhidrat dengesi şahane. Bu da yağ yakımına destek sağlıyor. Diğer önemli yapan da yine antioksidan açısından önemli olan selenyum kaynağı. Antioksidanlar neden önemli? Yağ yakım metabolizmasında antioksidanlar çok güzel bir destek sağlıyor. Kuvvetli bağışıklık, sağlıklı bir vücut, güzel bir yağ yakım metabolizması demek. O yüzden yulaf kepeğini eğer sevmiyorsanız da arada böyle omletlerinize karıştırabilirsiniz, çorbalarınızın içine atabilirsiniz. Bu şekilde hayatımıza azar azar da olsa katarsak faydasını bolca göreceğiz. Diğer önemli besinimiz ise ananas. Ananası son zamanlarda bromelin sayesinde çok fazla duymuş olabilirsiniz. Bromelin aslında bir sindirime katkı sağlayan bir enzim. Özellikle proteinlerin sindirilmesini kolaylaştırıyor. Bundan dolayı aslında bromelin ödem atmaktan daha çok sindirim bakımından daha etkili. Peki ödem atan kısım ananasta ne? Ananasın ta kendisi, hatta kabuğunda bulunan bazı mineraller sayesinde onu kaynatarak suya geçirirseniz mükemmel şekilde bir ödem atıyor. Çok kuvvetli antioksidan kendisi. İçerisinde bulunan çözünebilir lif sayesinde de yine bağırsak dostu. O yüzden ananası da lütfen beslenmemize ekleyelim derim ben. Ananas yerine başka ne olabilir? Kayısı da çok güzel aynı etkiyi yapıyor. Kayısıdan da bu faydayı sağlayabilirsiniz. Son olarak söyleyebileceğim şey ise besinler kısmında yeşil çay. Günlük 2 fincan yeşil çay içmeye de yine özen gösterin. Dikkat ederseniz bu söylediğim besinlerin hepsinin bir ödem atıcı etkisi var. Peki neden ödem atmak karın çevresindeki yağlarda bu kadar etkili? Çünkü ödem yağ çevresini kapladığı için ve oranın kanlanmasını engellediği için oradaki yağ hücrelerini yakıma, yani enerji olarak kullanılmasını engelliyor. Bizim amacımız ise oradaki ödemi uzaklaştırıp yağ yakımına destek sağlamak. Yani yağ hücrelerinin kanlanmasını sağlayarak onların enerji metabolizmasında kullanılmasını sağlamak amacımız. Bu yüzden ne kadar ödem atan ürün varsa bilin ki bu karın çevresindeki yağları, hatta özellikle bacak kısmındaki yağları eritmede etkili. Şimdi size peki hangi besinler, hangi yaptığımız hatalar karın yağlanması yapıyor? Bunun üzerinde böyle güzel bir sohbet edelim istiyorum. Öncelikle karın yağlanmasına neden olan şey insülini hızlı bir şekilde yükselten besinler. Bunlar neler? Beyaz undan yapılmış ürünler, Rafine şekerle hazırlanmış ürünler, paketli ürünler, ondan sonra sayabileceğim bazı meyveler, glisemik indeksi yüksek olan meyveler dediğimiz bir grup var. Bu gruptan tükettiğinizde insülin hızlı bir şekilde yükseliyor. İnsülin hızlı bir şekilde yükseldiğinde özellikle karın çevresinde aldığımız enerjiyi karaciğer çevresinde olmak üzere bir yağlanma yapıyor. Eğer siz bunu enerji olarak kullanmazsanız bu yağlanma orada artı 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 devam ederek tamamen göbek çevresinde bir yağlanmaya neden oluyor. Peki benim yapmam gereken şeyler neler? İnsülini yavaş yükseltmem lazım. Bunun için neler yapabilirim? Öncelikle yapmanız gereken şeyler, insülini hızlı yükselten ürünleri tükettiğinizde onu yavaşlatabilecek, yani emilimini yavaşlatabilecek yan ürün almak. Mesela meyve tüketirken yanına tüketeceğiniz bir süt ürünü veya bir grisini veya kepekli tahıllı bir ürün veya kuru yemişler emilimi yavaşlatacaktır. Emilim yavaşladığında insülin kontrollü bir şekilde yükseleceği için bundan dolayı da göbek çevresinde o demin anlattığım yağlanmaya neden olmayacak. Diğer dikkat edebileceğiniz nokta şu olabilir. Yemekten hemen sonra ya da böyle meyve yiyip tatlı yiyip hemen sonra su içerseniz emilimi hızlandırırsınız. Bundan dolayı özellikle emilimi hızlı olacak şeyler tükettiğinizde, mesela diyelim ki tatlı yediniz ya da meyve yediniz, hemen devamında su içmek yerine bir bardak ayran, süt veya bir iki yemek kaşığı yoğurt tükettiğinizde göbek çevresindeki yağlarınızı eritmede katkı sağlayacaksınızdır. O yüzden lütfen su tüketimine de, yani bu kısımlardaki su tüketimine de özen gösterin derim ben. Diğer yapacağınız şeylerden, bu saydığım besinler dışında yapacağınız şeylerden bazısı da mesela hayatınıza mutlaka mevsim salatasını koyun. Özellikle ana öğünlerde, öğün yanlarında. Yoğurt mutlaka tüketin, kefir mutlaka tüketin. Bunlar demin anlattığım aslında emilimi yavaşlatıcı etki olduğu için sizi insülin ne kadar yavaş yükselirse o kadar karın çevresindeki yağlanma da az olacak demektir. Diğer söyleyebileceğim ise çözünebilir posadan, liften zengin bir beslenme yapın. Bunlar neler? Kuru tahıllar, kuru baklagiller veya çok tahıllı ürünler, esmer undan yapılmış ürünler olabilir, yulaf olabilir demin saydığım gibi. Eğer bunlara dikkat ederseniz göbek çevrenizin gitgide incelerek hatta tam 80 santimin aşağısında belki 65'leri bile görebileceğiniz bir inceliğe sahip olabilirsiniz. Bu benim anlattığım, deminki anlattığım aslında işin beslenme kısmıydı. Bunu bir de yürüyüşle veya eğer spor yapmayı seviyorsanız sporla desteklerseniz de daha şahane sonuçlar alacaksınızdır. Çünkü göbek ne kadar dıştaysa zayıfladığınızda sarkma durumu gözlenebilir. Bunu önleyebilmek için ise mutlaka spor yapıp oradaki kasları kuvvetlendirip deriyi sarkma yerine oradakini kasları toplayıcı bir şekilde yukarıya çekmesini sağlayabilirsiniz. Benim bugün karın çevresindeki yağlar hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda merak ettiğiniz bir konu varsa ya da farklı bir bölgedeki yağlanmayı nasıl eritebiliriz şeklinde bir konu merak ettiğiniz varsa Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi bana destek olma açısından, en azından böyle videoları daha şekle çekme açısından bu da çok önemli. Lütfen bir abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden diğer videoda görüşmek üzere.